Şanlıurfa'nın sevilen isimleri arasında yer alan ve yakalandığı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden kanaat önderi Mustafa Kılıç, Şanlıurfa'da yüzlerce kişinin katıldığı cenaze namazının ardından defnedildi.
Şanlıurfa'nın tanınan ve sevilen kanaat önderlerinden Mustafa Kılıç, yakalandığı koronavirüse yenik düşerek hayatını kaybetti. Kılıç için Eyyübiye ilçesindeki Yusuf Paşa Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, ilçe belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Namaz sırasında camide yaşanan yoğunluktan dolayı sık sık sosyal mesafeye uyulması konusunda anonslar yapıldı. Cami avlusunun tamamen dolmasından dolayı cenaze namazı için Sarayönü Caddesi trafiğe kapatıldı. İkindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından omuzlanan tabut Bediüzzaman mezarlığına götürüldü.
Şeyhlerin, ulemaların, Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin ruhaniyeti için, bu mezaristanda yatan bir mümin müminatın ruhları için, ümmeti Muhammed'in saadet ve selameti için, bilhassa Mustafa hocamızın ruhaniyeti.
Kılıç'ın cenazesi dualar eşliğinde defnedildi. Mustafa Kılıç, yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs testinin pozitif çıkması üzerine hastanede tedavi altına alınmıştı. Durumu her geçen gün ağırlaşan Kılıç, dün hayatını kaybetti.